Selamünaleyküm arkadaşlar.
Abi çok ağır. Abi çok, çok kurşun gibi vuruyor bu ya.
Bugün kaçıydı?
Abi altı Şubat. Kurşun gibi vuruyor ya.
Evet.
Ay.
Şu anda hafiften kar yağıyor. Bazı arkadaşlar bunları kafayı yemiş diyor ama arkadaşlar bu yorumlarda biraz seviyeli olalım lütfen. Seviyeli takılalım.
Abi acıtıyor ya. Abi vallahi çok ağır. Cuma.
Evet reis.
Acıtıyor lan çok kötü.
Evet, bayağı bir sert rüzgar var. Kar yağıyor. Ee, şu Instagram'da takip eden arkadaşlar lütfen yorumlarınızı seviyeli yapın. Biz bunu zevk için yapıyoruz. Ve bundan da zevk alıyoruz. Sizi de sükunete davet ediyoruz lütfen. Yorum yaparken seviyeli yapın. Herkes birbirine saygı duysun.
Şu anda yağan ne Cumali Bey?
Şu anda kar yağıyor. Rüzgar da var, bayağı bir etkili.
Kardan çok doluya benziyor. Böyle sert sert.
Evet, sert.